ETS 2'den hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Hayat'ın devam videosuyla karşınızdayım. Bugün teneke bir Passat almaya geldik. Taksi çıkması arkadaşlar. Avrupa'da bu araçları çöpe atıyorlar. Biz de böyle topluyoruz falan alıyoruz. Çok ucuz bir fiyata aldım. Adam bunu 2 yıl kullanmış. Süresi dolmuş artık aracın. Diye ben yenisi Mercedes alacağım abi dedi. Ben dedi bunu satıyorum dedi. Bu ne olacak bu dedi. Ben de dedim tamam bana sat kardeşim. Kaç lira istiyorsun? Abi dedi 5000 avro. 5000 avro dedi ya. 5000 avro dedi. Şu aracı 5000 avro dedi. Bu kadar değersiz bir araba olabilir mi? Evet değersiz. Gerçekten değersiz bir araba. Bakmayın siz bizim ülkemizde 1 trilyona falan satıldığını bu arabanın. Abi 5 euro dedi ya adam. 5000 avro dedi ya. Neyse ben de dedim 5000 avro olmaz kardeşim. Ben sana 10.000 avro vereyim. Sen arabayı bana ver dedi. Tamam dedi. Sevindi. Şimdi 10.000 avronun üzerine 10.000 daha katıp gidip Mercedes alacağımış. Zenginlik. Zenginlik de değil abi. Vizyon işte. Vizyon böyle bir şey. Teneke Passat aldım. Taksi çıkması. Şimdi gideceğim bunu şirkete. Gideriz bir cilalarız falan. Bunu ne kadar cilalayabilirsin? Arabanın rengi solmuş. Tipe baksana. Neyse gideriz bunu bir cilalarız abi. Daha sonrasında satışa çıkarız. Alan olursa alır. Alan olmazsa da kaldır atarım denize tuzlu. Bunu denize sokalım biz. Balıklara ev olur. Bak balıklar Passat'ta piyasa yapar abi denizin içerisinde. Güzel de olur. Mantıklı bak. Denize atılabilir. Ben hatta böyle bir şey yaptırayım. Şöyle liman gibi bir şey yaptırayım bu şeyini şirketin önüne. Öyle istemediğimiz, sevmediğimiz arabaları oradan götürürüz, aşağı atarız suyun içine. Orada bir piyasa yapar ya balıklar falan. Olmaz mı öyle? Bence olur abi. Neyse 10.000 avroya almış olduğumuz Passat'ımızdan beraber şimdi şirketimize gidiyoruz. Araç 200.000 kilometre falan olmuş. Umurumda değil. Zaten teneke olduğu için hiçbir problem yok. Neyse aracımızı çalıştıralım, yavaştan çıkalım, şirkete doğru bir gidelim bakalım. Satabilirsek satarız dediğim gibi, satamazsak da kaldır atarız ama çok da önemli değil. Ya benim Chevrolet'in yanında bu araç ya Çamda kayısı kardeşim. Hadi yapıştıralım gidelim abi. Çalıştır abi şu arabayı. Otomatik vites ya. Teneke ya bildiğin. Daha oraya tuş koymuşlar bir de el freni tuşu. Benim koltuğum niye bu kadar aşağıda ya? Dur şunu hemen bir yukarı doğru çekeyim abi. Koltuğum çok aşağıda kalmış. O ne lan orada? Bir de bu arabanın arkasında ekran mı var lan? Koltukların arkasında ekran mı var? Oğlum bu arabaya niye ekran takıyorsunuz lan? Bu Avrupa'nın Tofaş'ı, bildiğin Almanya Tofaş'ı. Almanya'da Tofaş diye kullanıyor millet bunu. Nasıl bizim Türkiye'de Tofaş'ı Tofaş diye kullan... Evet, o mantıksız bir cümle oldu. Bizim Türkiye'de Tofaş'ı kullanıyorlarsa ne kadar yaygınsa Avrupa'da da bu araba yaygın. Yani peynir ekmek gibi bu arabayı kullanıyorlar. Tofaş çünkü. Avrupa'nın Tofaş'ı. Adamlar bakmıyor bile suratına. Bir de anlamadığım bir nokta var. Almanya'da yaşayan tüm gurbetçi BMW kullanıyor. Neden? Ucuz olduğu için mi kardeşim? Niye hiç farklı araba kullanan yok? Abi yurt dışından gelen gurbetçilerin hepsi BMW kullanmak zorunda mı ya? Birisinde X5 var. Ne bileyim Jeep'ler var. Taksileri var. Ama hep BMW. Yollar izler full BMW. Ne bileyim işte daha parçası ucuz diye mi alıyorlar acaba? Ben anlamadım. Masrafsız diye. Gerçi masrafsız değildir o araba da. Gerçi masrafsız da olabilir. Bilmiyorum da. Hani Avrupa'da pek de önemsenecek bir şey değil. Yani sonuçta Türkiye'de yaşamıyorsun kardeşim. Bu arabanın mesela hayalet ekranı mı bozuldu? At çöpe, yenisini al Avrupa'da mesela. Yani böyle bak olaya.
Böyle bakabilirsin çok rahat. Bizim gibi bu kadar ya bizim halkımız kadar bu arabayı böyle yücelten kimse yok ha. Vallahi Passat'ı böyle bu kadar tutup da yukarı çeken kimse görmedim ben hala. Bizim ülkemizde bu araba her şeyden daha üstte tutuluyor. Anlamadım ki abi. Neyse teneke Passat'ımızla beraber şirketimize bir gidelim artık. Daha sonrasında bunun yıkamasını, işlemlerini falan yapalım. Satılığa koyalım. Alınırsa alınır, alınmazsa da dediğim gibi kaldırır denize atarız. Şimdi diyeceksiniz abi hediye etsene bana yani yeri atıyor. Abi bunun hediyesi olmaz. Passat'tan hediye olmaz. Mercedes olsa hediye ederdim de Passat'tan hediye mi olur ya? Abi bırakın bu işleri ya. Bas lan bas. Şu arabayı bedava verseler bana alırım, satarım. Ondan sonra gidip bir tane Audi ya da BMW alırım. Ya da Mercedes alırım. C63 müydü bir şey var ya. Ondan alabilirim. Ya da BMW M1 kasa hatchback. Ha nasıl? Üf. Güzel araba bu arada. Ya da gelip bir tane abi şu an ciddi söylüyorum. Param olsun. Çok da zengin olayım. Alacak olduğum araç ne biliyor musunuz mu? Audi RS4. Audi RS4. Net. Net alırım bu arada. Gaza bastığım zaman bir kükrör var ya. Anasını avradını yok böyle bir şey ya. Var ya hiç garda falan da dinlemez o araba. Quadro. Deler gider anasını satayım. Vallahi deler gibi gider. Şimdi benim Tofaş'ım da deler gider diyecek olanlar var. Evet abi. Tabi haklısın kardeşim. Tabi efendim. Devam. Bunlar biraz basalım abi. Teneke Passat var ya. Vurduğum zaman ortadan iki ayrılmam umarım. Bas abi bas bas yapıştır. Önümüzdeki adam hurda mı götürüyor? Ev mi yapmaya gidiyor lan? Bunun malzemeleri toplamış arabasının arkasına gidiyor öyle. Bir şeyler yapacak galiba. Boş gürültü ya araba direkt. Boş boş gürültü. Benim Chevrolet daha güzel la bundan Tahoe'ya. Jeep en azından. Sağa sola gidebilirsin. Volkswagen Passat. Şuraya doğru bir yapıştırabiliyor muyum ya? Bakayım. Bas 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 bas. Geç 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 geç. Bakalım kaç kilometreye kadar çıkacağız. Önümüzde ufak tefek bir viraj var da. Umarım o virajda sıkıntı yaşamayız. Önümden falan araba gelmez. Basıyorum. Kaça çıktık ya? Anasını avradı dur. 190'a kadar çıktım arkadaşlar. <laughs> Allah. İyi tamam, vurmadan durduk. Güzel oldu. Şirkete şöyle bir girelim. Şirketi önden atarım abi ben bunu ya. Satılmazsa. Hemen şöyle bir duralım abi. Şuradan da içeriye girelim. Daha sonra biz bunu halledip satarız. Evet. Bir videonun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Böyle de kornası varmış. Bu arada sisleri de yanıyor galiba bunun ya. Baksana. Yok, sislerde sadece park sis var. Tipine soktumun arabası.
YouTube'da sevdiğiniz bir kişiyi desteklemenin yeni bir yolu olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız katıl butonunun özellikleriyle sizi bir kez daha tanıştırmak istiyorum. Katıl butonu bizi doğrudan desteklemeye yarayan bir aracıdır. Katıl butonuna tıkladıktan sonra burada size özel seviyeleri seçebilirsiniz.
Hepinize
Burada seviyelerden giriş seviyesi 2,5 lira, sadık aile 5 lira, bağımlı aile 50 lira, seri buz getir 350 lira ve deli manyak 650 lira. 350 lira ile 650 liralık paketin içerisinde kanal tanıtımları mevcuttur. 350 liraya aldığınız zaman bir videonun başında bir dakikalık bir kısımda kanalınızın tüm bilgilerini kendi kanalınızı benim kendi videomda tanıtmama yarıyor. 650 liralıkta sadece size özel bir video hazırlamama yarıyor. Seri buz getir de şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Birisinin kanalına girdiğimde Oyun Pas bir videonun içerisinde, bu kendi videomun içerisinde bunu yapıyorum. Oyun Pas kanalı böyle böyle işte şu videoları falan çekiyor diyerek bir dakikalık bir video yapıyorum. Diğer özellikte ise oyun videosu haricinde sadece o kanala özel bir video çekip bu kanal şöyle böyle deyip bu videoyu da kendi kanalımda paylaşmış oluyorum. Böylelikle sizleri desteklemiş oluyorum. Siz de beni desteklemiş oluyorsunuz. Onun haricinde buradaki bağımlı, sadık ve giriş seviyesi beni doğrudan desteklemeye yaramaktadır.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aslında bunların hepsi doğrudan beni desteklemeye yarıyor ama şunların avantajları var. 650 lirayı aldıktan sonra ben hiçbir şey istemiyorum da diyebilirsiniz. Bu da tamamen size kalmış. Beni desteklemenin yeni bir yöntemi de haberiniz olsun. Hepinizi katıl butonuna basmayı bekliyorum arkadaşlar. Seviliyorsunuz.